Peki, yavaş yavaş da aslında programın sonuna doğru geliyoruz ama birkaç sorum var. Neden bütün dinlerin temelinde başrol hep erkek oluyor? Yani Tanrı'nın kadına bir garezi mi var?
Kadın olmasaydı ne dedim biraz önce, hiçbir zaman yaratılışın amacına gelemezdik. Şimdi dünyaya baktığımız zaman vücutları görüyorsunuz. Maneviyatta vücutlar yok. İşleyen güçler var. Hepimiz esasen et ve kemiğin ötesinde realitede işleyen bir gücüz. Çünkü hepimizin birbirimize etkisi var, öyle değil mi? Hepimizin birbirine olan etkisi nedir? Bir gücün başka bir şeye etkisi. Tamam? Yani sebep sonuç ilişkisiyiz esasen. Hepimizin arasındaki iletişim bir sebep sonuç ilişkisi. Ondan sonra erkek de ihsan etme gücü artı pozitif güç verici olması lazım. O yüzden ne diyorum? Erkek kesinlikle eve bakmalı. Hiç kendini düşünmeden eve bakmalı. Verici güç. Kadın alıcı güç. Eve alıyor. Ne için alıyor? Çocuklar için alıyor da kendisi için almıyor. İkisi birbirini tamamlayan iki güç. O yüzden erkek de kadın da maneviyatta hohma ve bina dediğimiz, yani erdemlik ve merhamet nitelikleri. Yaradan'ın iki niteliği bunlar. Biri olmadan biri olmaz. O yüzden hepsi evli olmak zorunda. İbrahim'in de eşi vardı, Adem'in de Havva'sı vardı, hepsinin. Maneviyatta o yüzden eş çok önemli bir şey. Çünkü kendimi tamamlamam için gerekli bir güç o. Bende olmayan ama bana lazım, gerekli olan bir güç. Erkek kadın için, kadın erkek için. Herkes kendisini ben diye gördüğü için esasen kendisinin diğeriyle bütünleşmesi olduğunu anlayamıyor bir türlü. Ben diye bir şey yok dünyada. İki koşulun bir araya gelmesiyle bir varlık oluyor. Kadın ve erkek bir araya geliyor, çocuk oluyor. Biri varken biri yokken öyle olmuyor işler. O yüzden ben diye bakmayı bırakın realiteye. Birbirimizi tamamlayınca realitenin bütünlüğü ortaya çıkıyor. O perspektifle yaşamaya çalışın. Hayat hiçbir zaman kişinin içinde hissedilmez. Hayat her zaman başkasıyla aramdaki ilişkinin ortasında, içinde hissedilir. Hayatı hiç içimde hissedemem. Başkasıyla aramdaki histe. O yüzden sevgi ne bende olabilir ne sende olabilir. Aramızda olabilir sadece. Herkesin genel problemi niye o öyle, niye bu böyle? Erkek ihsan eden güç, yaradanın niteliği. Kadın yaratılan varlığın, alma arzusunun niteliği. Biri olmadan biri olmaz. Realitede de o yüzden iki güç var. Biraz önce her şeyde olduğu gibi söyledim. İki güç var. İkisi birbirini tamamlarsa huzur ve mutluluk var. Birbirinizi tamamlamadan yaşamak istiyorsanız lütfen yaşayın. Görün hayat nereye doğru gidiyor. Ama bunun pek uzun vadede gidecek bir yeri yok ve ileride göreceğiz. Daha önümüzde zaman var insanoğlunun o anlayışa gelmesi. Ama anlayacağız ileride ki gerçek anlamıyla var olmanın koşulu aile olmak.